Merhabalar, hoş geldiniz videoya. Bu videoda Xiaomi cihazlarındaki ekran kaydediciliği nasıl kullanabiliriz? Ses kayıtlarını nasıl yapabiliriz? Görüntü kalitesini nasıl değiştirebiliriz? Bunlardan bahsetmiş olacağım. Kısaca Xiaomi cihazları kullanan arkadaşlar için çok faydalı bir video olacaktır. Hemen uzatmadan geçelim. Bu ayarları nasıl yapabiliyoruz? Xiaomi cihazlarındaki ekran uygulaması bu şekilde arkadaşlar. Bunun üzerine bastığımız zaman şöyle bir panel çıkacak karşımıza. Şu sağ alt tarafta bu kaydı başlat anlamında kamera işaretini görüyorsunuz. Buna bastığınız zaman kaydı başlatıyor arkadaşlar. Şu sağ üst tarafta da altıgen işareti var ya. Bu da bizim ayarlar kısmı arkadaşlar. Bizim buradaki en önceliğimiz burası olacaktır. Bir kayıt yapmadan önce ne durumdayız buna bakmamız lazım. Ayarlar kısmına geldik. Şimdi görüyorsunuz bu şekilde seçenekler çıkıyor ayarlar. Şimdi bunları size aktaracağım. Çözünürlük. Çözünürlük ne demek? Çoğunuz biliyorsunuz da hani bilmeyenler için anlatıyorum arkadaşlar. Bunu niye şimdi anlatıyorsun falan diyenler olabilir. Herkes sizin kadar bilgili olmayabilir. Bilmeyenler de illaki olacaktır. Onları bilgilendirmek amaçlı söylüyorum. Çözünürlük videonun kalitesi, yani kaydınızın kalitesi anlamına geliyor. Şimdi seçenekler var burada. Ne diyor? 480, 720, 1080. Ben de mesela 720'ymiş. En son bu şekilde olarak kalmıştır. Ben bunu mesela arttırdığım zaman, 1080 yaptığım zaman ne olur? Görüntü kalitesi artmış olacaktır. Yani bu kadar basit. Düşürürsem görüntü kalitesi düşük olacaktır. Peki düşürürsem, arttırırsam başka ne olur? Şimdi 720'den ben 1080'e çıkardım. 1080 çıkardığım zaman bu sefer ne olabilir? Belki çoğunuzda olmayabilir. Olanlar için söyleyeceğim. Görüntü kalitesini arttırdığımız zaman görüntü ve kayıt yaparken görüntü ve ses arasında farklılık olabilir. Yani görüntü ileriden geliyor, ses onun gerisinden geliyor. Veya görüntü geriden gelip ses ileriden gidiyor olabilir. Böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Bunun için de ne yapmanız gerekiyor? Böyle bir durum yaşarsanız şurada aşağıda kare hızı var arkadaşlar. Bu kare hızını da değiştirmemiz gerekebilir. Yani baktığınız ses görüntüden önce geliyor veya sonra geliyor. Burada görüntü kalitesini arttırdığım zaman burayı da arttırmamız lazım arkadaşlar. Görüntü kalitesini düşürdüğümüz zaman kare hızını da düşürmemiz lazım. En olurunu bulduğunuz zaman bu şekilde kaydedebilirsiniz. Yani buradan ayarlayabilirsiniz anlamında kare hızı, ses ve görüntü arasındaki farklılıkları ayarlar arkadaşlar. Şimdi en önemli sorulardan bir tanesine gelelim. İç ses ve dış ses. Nasıl ayar yapabiliriz? Öncelikle iç ses ve dış ses ne demek bunu anlatayım. İç ses sadece cihazınızdan gelen sesleri kaydeder arkadaşlar. Dışarıdaki hiçbir ortamdan gelen sesi kaydetmez. Bağırın çağırın isterseniz bir düğüne gidin. Hiçbir dış sesi kaydetmez arkadaşlar. Sadece cihazdan gelen sesi kaydeder. Dış ses de adı üstünde dış ses. Dışarıdaki ortamın sesini kaydeder arkadaşlar. Yani bu kadar basit. Nasıl yapıyoruz? Zaten seçeneklere geldiğimiz zaman ses kaynağı yazıyor ya.
Burada 3 tane seçenek çıkıyor zaten. Ses ayarları kısmından. Sessiz, yani herhangi bir ses kaydetmez. İç ve dış seçerseniz sessizi, herhangi bir dışarıdaki bir sesi ve içerideki sesi kaydetmez arkadaşlar. Sadece o an görüntüyü kaydeder. Mikrofon dediğimiz yani dışarıdaki ses arkadaşlar. Kendi sesimizi kaydedebiliriz mikrofonu seçerken. Sistem sesleri dediği gibi, dediğim gibi sistemden gelen, sadece sistemden gelen sesleri kaydeder. Bu kadar basit arkadaşlar. Geliyorsunuz ayarlar kısmına. Ses kaynağını seçiyorsunuz. Buradan hangisini seçmek istiyorsunuz? Dışarıdaki sesi kaydınıza dahil etmek istiyorsanız mikrofonu, yok ben dışarıdakini kaydetmek istemiyorum, sadece sistemden gelen sesi kaydetsin diyorsanız da sistem seslerini seçiyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Başka da anlatabileceğim şu an bir şey yok. Şu aşağıdaki ayarlarda bunları kendi kafanıza göre değiştirebilirsiniz. Buradaki en önemli şey ayarlar kısmı nasıl yapılabilirdi? Görüntü ve ses kaydı nasıl yapılabilirdi? Bunu göstermiş oldum. Bir başka faydalı videolar için görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ha bu arada ben bunu Xiaomi X Poco 3 cihazından yaptım, bu ayarları size gösterdim. Genellikle zaten bütün Xiaomi'nin cihazlarında hemen hemen aynıdır zaten. Pek bir değişkenlik olmaz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir başka faydalı videoda görüşmek üzere.